Açıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün yanımda Yağız var. Yağız, nasılsın?
İyiyim.
Evet arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta abi. Gördüğünüz gibi dört yüz elli beş bin param var. Ve de e, belediye binamı yükseltebilirim. Ve bugün sizlerle birlikte onu belediye binamı yükselteceğim abi. Ve klanımıza Ahmet katıldı. Ahmet klana katıldı. Bir ziyar- ziyaret edelim Ahmet'i de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet'in köyü böyle onuncu seviye belediye binası. Bu yeni yaptığı şeyleri hiç yükseltmemiş. Bak bir, bir, iki. Ne bileyim. Bak bir, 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 bir. Sonra bir. Yani çok e, o yüzden çok iyi değil açıkçası. Ama yine de tabii onuncu seviye belediye binası olduğundan dolayı yine köyü iyi bir köy. E, ondan sonra Yağız ve Can katıldı kl- klana. Ee, onlara da bakalım. Dur, e, Yağız Ceylan on. Ziyaret et.
O eski hesabım benim.
Ha, ha, bu eski hesabıymış. Şimdi bu da durun. Ee, bu da Bay Ceylan.
Goodbye.
<laughs> Evet, bu da yeni hesabı arkadaşlar. O da belediye binasını beşinci seviyeye basıyor. Benim köyüm daha iyi.
Bence de.
Onun dışında Can katıldı. Can'a da bakalım. Can Ceylan en sonda. Abone. En sonda Can. Hmm, onun dışında arkadaşlar şeye bakalım. Ee, bakın e, ben yan, yan hesap açtım. Gördüğünüz gibi bu benim yan hesabım. Ee, köy düzenlemesini yapacağım ama şu an değil. Evet, böyle bir şey şu anda. Ee, o zaman arkadaşlar ee, şimdi Yağız ee, bana bir destek yok. Benim bağışım var da. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada yanımızda Yağız yok şu an, Can var. Can, ne yapıyorsun Can?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, hemen ilk maçımıza başlayalım. Bakalım Can. Can da şu an yanımızda Clash of Clans'ta zaten göstermiştim köyünü.
Ben de geçtim maça.
Bu arada arkadaşlar video dışında ben balonu şey yaptım. Gerçekten çok işime yarıyor balon. Hmm. Saldırılabilir mi?
Aa, buraya girerim bu arada. Net girerim. Çok kolay. Easy. Hmm. Tamam. Devleri şuradan sal. Hava savunması var mı? <gasps> Hava savunması yok. Yazık. Sal.
Bak.
Yok havan. Tamam. Barbarları şöyle. Okçularımı harcamayacağım ya. Balonlarla zaten her türlü easy yaparız biz bu köyü ya. Çok kolay bir köymüş oğlum. Bari şu kalan duvarları korusaydım. Göktuğ gönderdi bu arada bana domuz, domuz binicilerini. Balon açmamız iyi oldu. Ve kazandık. Güzel. Bine binde bir bonus. Aa, seksene. Hepsi gelmedi değil mi? Yok. kırk bir bin altınımız hala duruyor. Aa, dur. Asıl bunun amacı köy binasını basmaktı. <clears throat> Şuna baksam altı altı altı. Bunu yedi yapıyoruz. Bunlar da altı. Bunlar sekiz.
Bunu da öldürürüz.
Siz görmüyorsunuz ya arkadaşlar video dışında. O yüzden gösteriyorum size. Bak bunlara beş, dört, dört. Bunlar başka basılmıyor. Bakın toplarım da basılmıyor. Havan da basılmıyor. Sonra hava savunması iki. Bunlar sekiz göstermiştim. Kışla altı, bu, bu da altı olacak. Bu beş. Ordu kampları dört. Bunlar böyle. Şunları bir eğitelim ya. Hmm, ne eğitsek? Biz balonu eğitmemişiz. Balonu eğitelim. üç balon tamam. La bir dört balon. En azından beş balon lazım. Birazcık dev. Birazcık duvar yıkıcı. Biraz daha dev. Yani bir de okçu basalım. yirmi sekizde okçu. Güzel. Hmm. Şimdi köy binamızı basalım. Ay, inşaatçım çalışıyor hala. Can sence bu taşı vereyim, yirmi dört taş.
Hayır.
Bence de. Arkadaşlar ben video dışında o zaman ba- basarım e, köy binasını beşinci seviyeye. Yani hmm, Bas, e, çünkü arkadaşlar yirmi yani o kadar taş veremem, yirmi dört taş. Bu arada arkadaşlar şuradan elli taş kazandım. Yok pardon, Supercell I D'ye verdim. Oradan elli taş kazandım. Şimdi hemen ikinci köyüme geçeceğim. İkinci köye de bir bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi köy. Aa, tamam, bunları biliyoruz zaten. Hayır. Kesinlikle taş harcamayacağım. Ee, tamam gelin. Altı goblin. Tek atıyor zaten top arabası. Tamam. Güzel. Güzel. Yendik, tamam. Eve dön. Şimdi bakalım. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Hayır hayır, bir taş vermeyeceğim abi. Kesinlikle vermem. Tamam, şunu da yapalım. Abi bir tane inşaatçım hala uyuyor ya. Onu çalıştıramıyoruz. Bir seviye belediye binası da çok kötü duruyor ya. Tamam, seni de yapalım. Arkadaşlar kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyoruz videolara. Evet, Can da yanımda hala. Şimdi az sonra bir Can'ın köyüne saldıralım mı? Saldırayım mı köyüne?
Deneyelim.
Tamam, birlik et. Evet, burada mecburen bir taşımı harcıyorum. Haydi bakalım. Goblin orman, Goblin ormanı.
Arkadaşlar bir de benim ben daha dün başladığım için bu Clash of Clans'a köyüm biraz kötü. Yani biraz değil de bayağı kötü.
Evet, ama belediye binanın dördüncü seviye yine.
Yani yine de biraz da iyi de olabilir.
Hadi abi hemen alın çıkalım barbarlar. Tamam, bitti.
Hah, bunu yapalım. T R altın taç iki. Tamam. Yükselt. on saniye zaten. Uy. Dere. Bir dakika, tamam. Ne? Ne diyorsun? İksir toplayıcı ordu kamp. Tamam, yaparız. Sorun yok. Şunları önce bir yapalım. Hızlı bitirin, bunu da koyayım. Başka da bir şey yok zaten. Duvarları basalım. Tamam. Savunma okçu kulesi. Aa, bir dakika. Bin lazım. Biraz o zaman birlik eğitelim. Ah. Abi bin yapmam lazım ya. yedi yüz altı mevcut ganimeti. Tamam, iyi. Güzel. Evet. Ee, bu okçu kulesini inşaat edeceğim. Sonra iki inşaatçım da yani bir şey yükselteceğim onlara. Sonra da Can Can'ın köyüne bir saldıralım. Sen benim köyümü yenebilir misin? Can, sen destek iste de ben sana balon atayım, olur mu?
Tamam.
Dur şu an köyümüze bir geçelim. Evet, zaten bini geçti altınımız. yüz üç altında şu altın deposunda var. Şuradan iksirleri al abi.
Tamam. Hadi altınları da alalım. Ve çıkalım, güzel. Yüzde yüzle yendik. Eve döndüm. Evet. Sonra okçu kulesi. Tamam, bir. Ana. İki sırlı bir şey yükseltelim. Evet. Şimdi bunlar yükselene kadar arkadaşlar ben hemen ee, ana köyüme döneyim. Evet arkadaşlar, ana köyümüze geçtik. Aa bir dakika, can, can klanda değilmiş. Hemen canı klana katalım. Şöyle. Türk. Aa bir dakika ya. Türk. Evet. Uygarlığı. Türk uygarlığı ara. Tamam. Evet, kat, kattık arkadaşlar canı da. Gördüğünüz gibi C C on bir katıldı. Hemen ziyaret edelim. Evet, Can'ın ana hesabı bu arkadaşlar. Bu arada Clash of Clans'ta. Evet Can. Hadi bir şey iste benden. Dur. İstek iste. Tamam, iki balon attım sana. İki balon gitti ona. <clears throat> Tamam. Oh, şu an ganimet olduğum, o, ganimetimiz olduğu için başka saldırı yapmayacağım. Can. Can, hadi bakalım bir. Ee, benim köyümü yenebilir misin dedi. Dur. Tamam, hadi Can'ın köyüne saldıralım. Sonra benim köyüme saldırmayı denesene. Nereden girebiliriz abi buna? Hava savunması yok. Aa, hava savunması varmış. Ha, alın onu, hızlı hızlı hızlı. Hava sıkıntı biraz sadece. Can, alabileceğim mi köyünü?
Hayır.
Alamam mı?
Evet.
Şimdi gör.
İşte bunlar sıkıntıydı.
Bunları da öylesine harcıyorum. Evet, canın köyünü de yen yeniyoruz.
Ben senin e, sen benim köyümü alırsan ben senin köyünü haydi haydi alırım.
Hadi. Tamam lan. Savaş bitsin. Abo bombası var mı? Okçularım bayağı canı gitti. Vallahi bir bombası daha olsa alırdı okçuların hepsini. Ama hayır. Tüm okçular gitti. Aa, bir tane kalmış. Ama Allah'tan balonlar var. Tamam, güzel kazandık. Evet lan. Hadi bakayım. Can köyümü yenebilir dedi. Can hadi. Al.
Haydi bakalım.
Saldır. Aa, bir tane ordu ordu kur. Ordu kur. Kendine ordu kur bakalım. Ya ben ona balon gönderdim ki ya. Balonlarla şey yapabilir beni.
Ben.
Hadi bakayım abi. Can yenebilir mi bizim köyümüzü? Hmm. Arkadaşlar bu arada ben video dışında işte şu bir saat on dört dakika diyor ya. O bitince
Aldı.
ee, şu duvarları ve belediye binamı yükselteceğim. Sonra belediye binasından sonra da şu altın madenini basabilirim. Bu arada hemen izleyelim. Bakalım Can nasıl saldıracak. Bu arada benim iksirlerim o kadar az değil. Altınlarım da o kadar az değil ama dostluk şey olduğu için öyle gözüküyor. Can kurmuş ordusuna. Oğlum topum direkt öldürdü şeyin la. Duvar yıkıcına tek attı. Çok yanlış yerden girdim bu arada Can. Havan vur. Hava savunması. Hava savunması vur vur vur. Hava savunması vuruyor. Hadi hayli hayli yeniyordun Can. Hayli hayli yen bakalım. Abi şu devleri bir alın la. Havanı almış devler. Ama fazla içeri giremeden öldüler.
Ya iki saattir vuruyorlar. Bir, bir tane okçular iki saattir vurdu. Bir tane şey alamadılar.
Aynen altın deposunu bir alamadılar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Evde kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Bay bay.